Herkese merhabalar, yepyeni bir bilgiyle karşınızdayız. Evet, Birsel Altuntaş'ın haberine göre Fox T V ekranlarında yayınlanan N T C Medya yapım imzalı olan El Kızı dizisi on üçüncü bölümde final yapıyor. Evet, her cumartesi akşamları Fox T V'de ekrana gelen El Kızı dizisi üç bölüm sonra final yaparak ekranlara veda edecektir. Evet, dizi on beş Ocak'ta on birinci bölümü yayınlanacaktır. iki hafta yeni yıl tatili veriyor. yirmi dokuz Ocak'ta ise on üçüncü bölüm yayınlanarak dizi Fox T V ekranlarına veda etmiş olacaktır ve yayın hayatını sonlandıracaktır. Evet, finalin nedenine geldik ki ise bildiğimiz kadarıyla zaten dizinin reytinglerinin gerçekten çok kötü olduğu gözlerden kaçmıyordu. Dizi zaten ilk on bölümde üç kusurlarından yükselemedi. Üstelik cumartesi gibi çok yoğun bir günde bir taraftan kardeşlerimle Gönül Dağı arasındaki rekabet giderken El Kızı reytinglerde gerçekten çok gerideydi. Şimdi kardeşlerimle Gönül Dağı'nın aldığı reytinglere bakarsak dokuz on kusurlar, El Kızı'nın ise aldığı üç kusurlar gerçekten aradaki farkı biraz da zorlaştırıyor. Aslında biraz daha devam edebilirdi ama işte fark biraz büyük olduğu için üstelik cumartesi gibi bir günde Fox T V diziyi bitirmek kararına geldi. Evet, siz ne düşünüyorsunuz? Sizce El Kızı dizisi final yapmalı mıydı yoksa devam mı etmeliydi? Yorumlarınızı yorum kısmında yazabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Yeni bilgilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.